Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıf öğrencilerimizle birlikte Sosyal Bilgiler Dersi ikinci dönem birinci yazılıya herhalde beş oldu diye düşünüyorum. beşinci videomuzda hazırlık çalışması yapıyoruz. Soruları hazırlayan sosyal bilgiler nokta biz sitesine çok teşekkür ederiz. Hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Diğer videolarımızda izleyip dört dörtlük bir şekilde sınavlarınıza hazırlanmanızı tavsiye ediyorum. Emin olun bir tane yazılı kağıdı ya aynen karşınıza çıkacak ya da çok benzeri çıkacak. O yüzden mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum diyerek bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videolar geldikçe anında haberdar olursunuz diyerek hadi uzatmayalım, yazılımıza hemen geçiş yapalım. Önce siz cevaplayın, sonra çözümleri benden dinleyin. Birinci soru yirmi puanlık. Hemen bakıyorum. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arası nüfus yoğunluğunu gösteren tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Nüfus yoğunluğunu gösteriyor. Dikkat edin, yoğunluk zaten neydi? Nüfusun yüz ölçümüne bölünmesiyle ortaya çıkan sayıydı. Bakalım nüfus yoğunluğu en fazla olan şehir tabii ki İstanbul varsa kesin ona bakın. Bak en yüksek olan en son yılda da üç bin on üç kişiyle İstanbul'muş. Buraya ilk sıraya tabii ki de ben İstanbul'u yazacağım. Hangi şehrin nüfus yoğunluğu daha azdır diyor. Bakıyorum bunların arasında Van en az duruyor. Bakıyorum Van'dan düşük var mı? Yok. Van'ın şehri, Van şehrinin nüfus yoğunluğu diğerlerine göre çok daha az olduğu için B sorusunun cevabına Van yazıyorum. C. iki bin yirmi üç yılında nüfus yoğunluğu bir önceki yıla göre artan şehirler hangileridir? He, iki bin yirmi üç bir önceki yıla göre karşılaştırma yapacağız. Hemen şunu silelim. Şimdi Ankara iki yüz otuz altıymış, iki yüz otuz yediye yükselmiş, artmış. Bir tane de olsa artmış, artı bir dedim. Ve ben buraya ilk olarak Ankara'yı yazıyorum. Burada sırayla gitmenizi tavsiye ediyorum. Antalya'ya baktım, yüz otuz, yüz otuz sabit duruyor, eşit, bunu yazmayacağız. İstanbul üç bin altmış ikiden üç bin on üçe düşmüş. Aa, ben şok. İstanbul'un nüfus yoğunluğu düşmüş. Tabii ki düştü. Ben biliyorum nüfus yoğunluğunu incelediğim için nüfus sayımını. İstanbul'dan dışarıya göç oldu arkadaşlar. Azaldı. Bunu yazamayız. Bize artanı soruyor. Samsun'a bakıyorum. yüz elli birden yüz elli ikiye yükselmiş. Yani bu da artı bir olmuş. Ben buraya Samsun'u da yazacağım. Hemen Samsun'u da yazdım. Van'a bakıyorum. elli sekiz, elli sekiz aynı duruyor. Bunu yazmıyorum. C sorusunun cevabı Ankara, Samsun olacak. D'ye geldim. Ankara'nın iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre nüfus yoğunluğunun artması neyin göstergesidir? Bakalım Ankara iki yüz otuz altıdan iki yüz otuz yediye. Demek ki nüfus artmıştır. Bakın nüfus artmıştır. Şimdi Ankara'nın yüz ölçümü azalmıştır diyemezsin. Çünkü sınırlarımız değişmiyor. Ama Ankara'ya demek göç olmuştur. Yani göç alıp, göç alıp da diyelim hatta cümlenin başına bunu ekleyebilirsiniz. Göç alıp nüfus artmıştır ya da nüfus artışı olmuştur. Yani göç alıp yazmanıza da gerek yok ya. Nüfus artmıştır demeniz bu soru için yeterli.
Birinci soruyu hallettik. Geldik yazılımızın ikinci sorusuna. Göç ile ilgili verilen bilgileri okuyarak hangi göç türü olduğunu başlık kısmına yazınız diyor. Hayvancılık yapan insanların yazın yüksek yaylalara, kışın alçak düzlüklere, alanlara inmesidir. Bakın belli bir dönem gidiyor, belli bir dönem tekrar alçak dönemle yere geliyor. Mevsimlik göç. Belli bir müddet gidip belli bir müddet farklı yere gidiyorsa bu mevsimlik geçici göçtür. İyi eğitim almış bireylerin yaşadıkları ülkelerden başka ülkede yaptıkları göçtür. İyi eğitim almış bireylerin yaptığı göç türüne beyin göçü diyoruz arkadaşlar. İki ülke arasında yapılan anlaşmaya dayalı insanların karşılıklı olarak yer değiştirmesidir. Bunun örneği seneye işleyeceksiniz. Bu sene de işledik aslında. Mübadele göçüdür arkadaşlar. Lozan Anlaşması'nda Türklerle Rumlar yer değiştiriyor. Mübadele göçü. Bir ülkeden başka bir ülkeye çalışmak için yapılan göçe de başka ülkeye yapılıyorsa işçi göçü dış göçün çeşididir. Bunu söyleyebiliriz. Geldik yazılımızın üçüncü sorusuna. Buna göre Dünya Sağlık Örgütü hangi hakkı kısıtlamıştır? Dünya Sağlık Örgütü sözcüsü Ebola salgınının görüldüğü yerlerde, ülkelerde hastaların virüsü başka bölgelere taşımasını engellemek için buradaki ilgili kuruluşlarla işbirliği yaptığını belirtti. Bu ülkelerdeki hükümetlerin salgının yaygın olarak görüldüğü yerlerde karantina alanları oluşturulduğunu ifade eden sözcü, insanların ülkenin başka bölgelerine gitmelerinin engellendiğini. Bak son cümleyi gördünüz mü? Ülkenin başka bölgelerine gitmenin engellendiğini. Demek ki Dünya Sağlık Örgütü oradaki insanların hangi hakkını kısıtlamış oluyor? Seyahat hakkını kısıtlamış oluyor. Üçüncü soru da bu şekilde tamamlandı. Ve geldim yazılımın dördüncü sorusuna. Soruda bana diyor ki verilen bu bilgiler hangi buluşun sonucunda gerçekleşmeye başlamıştır? Bilgiler saklanabilir ve aktarılabilir hale geldi. Eğitim öğretim faaliyetleri gelişim gösterdi ki şu anda beraber yaptığımız gibi, bak aslında bir buluş karşımıza duruyor. Eğitim faaliyetlerinin hızlanması sonucunda bilimsel faaliyetler yaygınlaştı. Bıraktıkları eserler sayesinde eski medeniyetler hakkında daha fazla bilgi sahibi olundu. Arkadaşlar bu buluş tabii ki de yazıdır. Yazının icadı. Sümerler tarafından yazının icadıyla işte şu sonuçlar oldu. Şuradaki sonuçları görebilirsiniz. Dördüncü sorunun cevabı da yazının icadı ya da yazı deseniz bile yeterli olacaktır. Geldik beşinci sorumuza. Birazcık ekranı kaydırayım şöyle. Tamam, gözüküyor. Hemen baktım. Aşağıdaki Türk İslam medeniyetinde yetişen bilimleri, bilginlerin bilimsel gelişme sürecine katkıları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerin hangi bilim dalına ait olduğunu başlık kısmına yazınız. Tabii ki hay hay. Katip Çelebi bin altı yüz kırk sekiz yılında Cihan Nüma, Dünyayı Gösteren adlı kitabında Osmanlı Devleti'nin üç kıtadaki konumunu, şehir ve kasabalar hakkında bilgi vermiştir. Şimdi bak, Katip Çelebi'nin neyle ilgilendiğini biliyor olman gerekmez. Ama burada zaten dünyayı gösteren bir kitap, kıtaları, devletlerin konumunu, şehir ve kasabaları gösteriyorsa demek ki bu coğrafya bilimiyle uğraşmış demektir.
Ali Kuşçu Risale Fil Hey adlı kitabında gezegenlerin hareketlerinden, yeryüzü şeklinden, yedi iklimden ve gök cisimlerinden dünyaya ulaş, dünyaya uzaklıklarından bahsetmiştir. Uzay dedi, gözlemek, yani oradaki işte yeryüzü şekilleri dedi, dünyayı uzaklıkları dedi. Bu bilim uzay bilimi olan astronomidir. Bunu buraya yazacağım. Ve sona geldim. İbn Sina henüz mikroskop keşfedilmeden önce canlı mikroplardan bahsetmiştir. Doktor onun bilgisinden faydalanmıştır. Birçok doktor onun bilgisinden faydalanmıştır. İbn Sina da tıp alanında ya da tıp diyebilirsiniz ya da aklınıza tıp gelmezse sağlık da diyebilirsiniz. Bunu yazmanız yeterli olacaktır. Peki geldim altıncı soruya. Hemen bakıyorum. Orta Çağ'da Avrupa'da hakim olan bu düşünceye ne isim verilmektedir? Dünyanın, dünya evrenin merkezindedir. Kilise evrenle ilgili bütün bilgilere sahiptir. Her şey bilinmektedir. Yeni bir şey bulmak imkansızdır. Kilisenin dediği her şey doğrudur. Hadi be oradan. Kilisenin dediği her şey doğrudur. O zaman hiç araştırmayalım, sorgulamayalım. Zaten bu düşünce öyle bir düşünce. Deney ve gözleme gerek yoktur. Yani diyor ki ben ne dersem siz evet deyin diyor. İşte Avrupa'daki bu düşünce sistemine biz ne diyorduk arkadaşlar? Skolastik düşünce diyoruz. Altıncı sorumuzun doğru cevabı da skolastik düşünce olacak. Geldim yedi ve yazılımızın son sorusu. Osmanlı Devleti'nin toprağı üç yıl üst üste ekmeyen çiftçiye ceza uygulamasının amacı nedir? Çift bozan vergisi Osmanlı Devleti'nde uygulanan örfi bir vergidir. Bu vergi toprağını üç yıl üst üste boş bırakan çiftçilerden alınırdı. Şimdi tımar sistemini hatırlıyorsunuz değil mi? Eğer tımar toprakları boş kalırsa, tımar toprakları ekilmez, üretilmezse tımar sistemi dönmez, işlemez. O yüzden devletin bu çift bozan uygulamasının sebebi sevgili arkadaşlar ne sağlamaktır biliyor musunuz? Üretimde süreklilik sağlamaktır. Üretimde süreklilik. Çünkü devletin işler hale gelebilmesi için o toprakların işlenmesi lazım. Üretimde süreklilik diyebiliriz. Ve böylece yedinci soruyla birlikte yazılı çalışmamızın sonuna geliyoruz. İnşallah aynı kağıt gelir de yüksek notlar alırsınız. Mutlaka diğer videolarımızı da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.